Biz kaçarken hamile miydin Esme? Eleni senle bizim kızımız mı Esme?
Bundan sonra beni bir Koçari bil. Daha sakın bana sırtını dönme.
İyi akşamlar değerli izleyiciler. Taşacak Bu Deniz dizimizin en kritik, en derin analiz programına hoş geldiniz. Bu hafta dizimizin adeta temel direklerini sarsan, tansiyonun bir an bile düşmediği bir kırılma anındayız. Adil Koçari o kanlı sırrın, Eleni'nin daha savunmasız bir bebekken Fırtınalılar tarafından acımasızca satılmış olması gerçeğinin peşine düştü. Bu gerçek, Adil'in adalet anlayışını tetikleyecek ve Karadeniz'i ateşe verecek o son kıvılcım olmaya aday. Peki bu kaotik yeni bölümde bizleri tam olarak neler bekliyor? Oruç, Eleni'nin karşısına annesi olarak kimi çıkardı ve bu trajik yalanın bedeli ne olacak? Adil Fırtına konağına neden o sarsılmaz hiddetiyle saldırdı? O en kritik yüzleşme anında Esme son anda o büyük itirafı yapabilecek mi? Adil, Esme'yi o bebek meselesiyle köşeye sıkıştırdığında o acı dolu sırrın perdesini aralayabilecek mi? Ve tüm bu karanlık tablonun içinde Gezep'le Ballı arasında yeni bir aşk filizleniyor olabilir mi? İşte bu kilit soruların tüm cevaplarını ve daha fazlasını şimdi ayrıntılı bir şekilde hep birlikte masaya yatıracağız. Ancak o derin analize, o fırtınalı tahminlere dalmadan önce vicdanı ve aşkı arasında o korkunç seçime zorlanan Oruç'un artık doğru olanı yapmasını isteyenleri görmek istiyorum. Oruç o fırtınalı kimliğini bir kenara bıraksın ve Eleni'ye o büyük gerçeği, annesinin Esme olduğu gerçeğini söylesin diyen o vicdanlı izleyici kitlemiz şu an bu videoyu beğenerek ve yorumlara desteğini yazarak sesini duyursun. Gücümüzü, sayımızı hep birlikte görelim. Evet değerli izleyiciler, dizisinden adının hakkını veren fırtına gibi bir bölüm geliyor. Tabi buradaki fırtına kelimesi artık dizimizin trajik bir ironisi haline geldi. Çünkü o gerçek fırtınalılar bu yeni bölümde Koçerliler tarafından, Adil'in o sarsılmaz adaleti tarafından fena halde mağlup edilecek gibi görünüyor. Analizimize o en trajik seçimle Oruç'un düştüğü o vicdani çıkmazla başlayalım. Maalesef bir önceki analizimizde de öngördüğümüz ve korktuğumuz gibi Oruç o zorlu yol ayrımında annesini yani Esme'yi Adil'in gazabından ve o kanlı hesaplaşmadan koruma içgüdüsüyle hareket edecek. Mecbur kalıp Eleni'ye hayatının en büyük yalanını söyleyecek ve ona annesi olarak o hikayedeki bir başka kurban olan Hicran'ı getirecek. Ancak Oruç bu hamlesiyle kısa vadede annesini korumuş gibi görünse de uzun vadede Eleni'nin o onarılamaz nefretini ve en önemlisi güvenini kazanacak. Çünkü o sır, o kanlı sır er ya da geç ortaya çıkacak. Eleni, gerçek annesinin o yanı başındaki Esme olduğunu öğrendiğinde Oruç'un bu ihanetini, bu duygusal manipülasyonunu asla affetmeyecektir. O güne kadar da o sahte anne Hicran'a karşı içgüdüsel olarak asla ısınmayacak ve mesafesini koruyacaktır.
Netice itibariyle Eleni'yi bebekken satan o kirli organizasyonun içinde bir şekilde Hicran'ın da parmağı var. Velhasıl Oruç belki şimdilik Günü ve annesini kurtarmış olacak ama bedel olarak Eleni'yi, o büyük aşkını kaybedecek. Oruç bu defa maalesef Adil'in de dediği gibi tam bir fırtunalı gibi davrandı. Hele ki Eleni'nin o en hassas yarasının o anne boşluğu üzerinden pazarlık yapıyor olması, Oruç karakterinin o temiz ve vicdanlı karakter yolculuğuna hiç yakışmadı. Kendi eliyle Eleni'ye giden o incecik güven yolunu kapatmış oldu. Kısaca Oruç ve Eleni aşkı da senaryo matematiğinde imkansız aşklar listesine şimdiden trajik bir şekilde eklenmiş oldu. Öte yandan Adil Koçari cephesinde öfke dinmiyor, aksine taşıyor. Adil, Oruç'a verdiği o annesini getirirsen dururum sözünü tutmayacak. Çünkü Adil'in adalet anlayışında konu bir evladın satılması olduğunda pazarlık olmaz. İlla ki bunun ağır bir diyeti, bir bedeli olacaktı. Dolayısıyla Adil, Oruç'un getirdiği o sahte anne adayına, yani Hicran'a ve anlattığı hikayeye zerre kadar inanmayacak. Bu sebepten ötürü Fırtına Konağı'na saldırdı ve o gerçek, o kanlı sır ortaya çıkana kadar saldırmaya da devam edecek. Ayrıca Adil elbette bu D N A meselesinin, o sahte anne hikayesinin de peşine düşecek ve bu işin arkasında bir dümen, bir fırtınalı oyunu döndüğünü çok yakın bir zamanda çözecek. Zaten Adil şimdiden o şüphe tohumunu yüreğine ekti ve rotasını o en kilit isme, yani Esme'ye çevirdi. Onu sorgulamaya başladı. Analizlerimize göre o kritik sahnede Oruç ve Esme o bebek meselesi hakkında fısıldaşırken Adil bu konuşmanın bir kısmını, özellikle o bebek kelimesini duydu. Esme'nin bebeğinin öldüğüne inanmamasıyla ilgili o acı dolu sözleri Adil'in kulağına bir şüphe olarak çalındı. İşte bu sebepten ötürü de Esme'yi sorgulayacak. Fakat Esme o an doğruyu, yani evet bir bebeğim vardı ve o sendendi gerçeğini elbette söyleyemeyecek. Büyük bir olasılıkla o an hem kızını hem de Adil'in bir katil olmasını engellemek için başka bir acı yalanın arkasına sığınacak. Diyecek ki evet bir bebeğim vardı ama o bebek Şerif'le benimdi, öldü. Ve konuyu o an için kapatacak. Zaten Esme'nin önceliğini son bölümde net olarak gördük. Koçeri'ye söylediği o acı dolu cümleyi hatırlayalım. Bildiklerini söyleyip onu, yani Adil'i yerle bir etmeye kıyamadığını itiraf etti. Sırf bu cümle bile Esme'nin Koçari'ye o kanlı gerçekleri en azından onu korumak için anlatmayacağını bize net olarak söylüyor. Dolayısıyla bu konu, bu büyük sır, senaryonun en büyük kozu olarak sezon finaline kadar uzatılacak gibi görünüyor.
Evet, Esme zaten Eleni'nin onun kızı olduğunu o anne yüreğiyle hissediyor ve bir şekilde gizlice o D N A testini de yaptırıp bunu netleştirecek. Lakin o test sonucunu eline alsa bile Koçari'ye söyleyemeyecek. Söylerse Fırtınalıları o bebeği satan herkesi sağ bırakmayacağını, o kan gölünü başlatacağını biliyor. Bu arada sizler de Esme'nin bu zor kararı, bu imkansız ikilemi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tabii şu aşamada Oruç'un Hicran'ı getirdiği o yüzleşme anında Esme'nin oraya gelip annen o değil benim demesi pek mümkün değil. Çünkü daha testi yaptıramadı. Elinde net bir kanıt yok. Sadece varsayımlar ve o güçlü içgüdü üzerinden gidip annesi benim demesi hikaye açısından aceleci ve saçma olur. Dolayısıyla Esme'nin ilk önce o testi yaptırıp sonucu kendi gözleriyle görmesi gerekiyor. İşte o sonuç geldikten sonra Esme'yi hiçbir güç tutamaz. Eleni'ye gidip gerçek annesi olduğunu söyler. Ancak bunu tek bir şartla yapacaktır. Adil'e bunu kesinlikle söyleme diyecek. Çünkü söylersen Oruç'u da, ailesini de herkesi öldürür diyecektir. Yani anlayacağınız bu meseleyi dizide en son öğrenecek kişi trajik bir şekilde Adil olacak gibi görünüyor. Tabii şayet Oruç orada Hicran'ı getirirse Hicran Eleni'ye babasını kim olarak söyleyecek? O yalanı nasıl sürdürecek? Orası da ayrı bir soru işareti. Lakin Koçari'yi söylemeyeceği net. Ve geldik Gezep ile Ballı'ya. Son bölümde şuna hepimiz kanaat getirdik ki ilerleyen bölümlerde Koçari'nin o has adamı Gezep ile Fırtınalıların kızı Ballı arasında büyük bir olasılıkla bir yakınlaşma başlayacak. Aralarındaki o zıtlaşmalar, o atışmalar, o keskin bakışmalar yeni bir aşkın başlayacağının sinyalini veriyor gibi. Görünen o ki senaristler Koçari ve Fırtınalıları öyle ya da böyle o gençlerin aşkıyla birbirleriyle akraba yapmaya başlayacaklar. Tabii bu işin esprisi. Çünkü aradaki o derin düşmanlık biterse dizinin bütün büyüsü, o yüksek tansiyonu kaçar. Dolayısıyla bu devran, bu kanlı devran hep böyle dönmeye devam edecektir. Sizler de bu yeni aşk ihtimali hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu derin analiz videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi kartlar yeniden karılıyor ve her karakter daha da zorlu bir yola giriyor. Bu analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde yepyeni gelişmelerle görüşmek üzere.